Selam millet, ben Şefik ve bu da Torchlight üç yeni oyunlardan biri, aslında bayağı bir zamandır betadaydı ve betasını da oynamıştım ama en sonunda artık oyun çıkınca, ki yakın zamanda çıktı yine, bir video çekeyim dedim. Şimdi oyunun ana ekranında single player ve multiplayer var. Single'a basıyorum ve oyunun hemen bir hikayesini anlatmak istiyorum. Aslında oyunun gelişim hikayesini anlatmak istiyorum. Şöyle ki Torchlight bir ikiyi zaten duymuşsunuzdur. Ee, Blizzard North'tan ayrılan ve ana elemanlarının e, ayrılarak kurduğu Runic tarafından geliştirilmişti oyun. bir ve iki zaten hep akıllarda iyi yer etti. Sonrasında bu ekip e, bir Torchlight M M O'su yapma konusunda böyle bir fikir ortaya çıktı. Ama bu fikir ortaya çıktıktan sonra maalesef bu gerçekleşemeden ana ekip stüdyodan ayrıldı. E, ana ekibin sahibi olan Perfect World'u sanırım, onlar da stüdyoyu kapattılar ve oyunun ismini, daha doğrusu bu projeyi başka bir stüdyoya aktardılar. Onlar da Torchlight Frontiers diye bir oyun geliştiriyordu aslında. Ki bambaşka bir platformda, Arc Games diye yanlış hatırlamıyorsam, öyle bir platformda oyun geliştiriliyordu. Ama sonrasında e, bu Torchlight Front, Frontiers'ı aslında ücretsiz bir oyun olacaktı. Oyun içinden satın alım yapılan bir marketi olacaktı vesaire. Ama dediler ki böyle olmayacak. E, çünkü insanlar da bu projeye pek e, olumlu bakmayınca oyuncular dediler ki tamam, kapatıyoruz, Torchlight üçe çeviriyoruz. Eskisi gibi bir oyun. Böyle normal bir kere satın alacaksınız ve oynayacaksınız. Klasik işte zindanlarda gezeceksiniz vesaire. Buna çevirdiler. Sonra o M M O kısmını da attılar tabii. Sadece co-op online kısmı. Aslında oyunun böyle e, hub'ları var. İşte town, kasabalar vesaire. Burada diğer oyuncuları görebiliyorsunuz ama artık beraber oyn-, e, daha doğrusu kalabalık bir güruh olarak oynayamıyorsunuz. Yine de co-op desteği var bu arada. Hani arkadaşlarınızla eşli olarak oynayabilirsiniz. O da sadece online. E, lokal co-op yok oyunda. Bu hikayeden sonra e, oyunun gelişim hikayesini geçiyorum. Oyuna girerken kendinize bir karakter seçiyorsunuz. Yanınızda bir tane pet seçiyorsunuz ve aslında klasik Torchlight tecrübesini yaşamaya başlıyorsunuz. Oyun hikayesi ne dersiniz? Ee, unuttum. Az unutmadım da yani çok uzun bir zaman sonra olaylar tekrar devam ederken bizim bu şu an bulunduğumuz kasaba saldırıya uğruyor. Ee, biz de buraya sahilden geliyoruz. Ee, oraya kadar da gitmeyeyim. O sahil tarafından geliyoruz buraya doğru. İşte yardım ediyoruz. Buradaki baskından kurtarıyoruz ee, bu bölgeyi. Kale burası ve sonrasında da aslında bize verilen görevleri yapmak için habire e, nasıl diyeyim, ormana doğru gidiyoruz. E, orman da demeyeyim, aslında çok fazla yer var. Şöyle ki oyunun başladığımız yeri burası, Travail Point. Sonrasında Edgewood Bluff, e, Travail Passage ve birçok bölüm Hatta yan tarafı görebiliyor muyum? Evet. Bayağı bir bölüm var gördüğünüz gibi. Oyun sanırım üç tane act'e ayrılmış. İşte Goblin Forest, e, Goblin Ormanı, sonra e, Infested Forest ve son olarak Econoc Mountains diye üç tane ayrı act'in içinde farklı bölgeler var ve bu bölgelerde tabii ki bölge bölge gidip de görev yapmıyoruz. Görevleri alıp bu bölgeleri ziyarete gidiyoruz. Aynı bölgeleri tekrar tekrar da gezebiliyoruz çünkü farklı görevler oluyor. Aynı zamanda bir kontrat sistemi var oyunda. E, kontrat değiştirebiliyorsunuz ama bu kontrat, hatta şöyle göstereyim. Adventurer, Craftsman ve Homesteader Steeder diye, Stader diye bunları aktif ettikten sonra onun kendi içinde bir e, şeyi var. E, yolu var ve siz bunu da level e, fame aldıkça, yani şöhretiniz arttıkça, level atladıkça bunların ödüllerini alıyorsunuz. Kaça kadar gidiyor bu? E, kırka kadar gidiyor. kırktan sonra da bir kısa süreç daha var. kırk dokuzluk diyeyim. Oyun haritasını da gösterdim. Oyunda bir kale olayı var. Ee, bunu da göstereceğim. Kaleye de gidebiliriz herhalde. Yeteneklerimiz var. Burası dallanıp budaklanmaya başladığı yer oyunun işte. Siz e, seviye atladıkça bir yetenek puanı alıyorsunuz ve onu farklı bölgelerde kullanabiliyorsunuz. İşte mesela bu karakterde e, Precision, işte Blood Drinker gibi e, farklı kategori isimleri var. Adventurer, Legendarium. Bunu bir tane seçebiliyorsunuz. Level yirmi kırk bir en başta açılıyor. Sonra yirmi kırkta birer tane daha seçebiliyorsunuz ve tabii ki yanımızdaki pet'in de, ben aslında bu pet'i seçmemiştim. Demin yanımda görünen. Ama oyun içinde ilerledikçe yeni petler de buluyorsunuz. Onları da e, kalenize gönderiyorsunuz. Kendi kaleniz var. Neyse, buradan da yetenekleri açtıktan sonra e, yeteneklerin pasif olanlarını tabii kullanamıyorsunuz. Aktif olanları aşağıda e, hot key bar mıydı? Neydi bunun adı? Oraya atıyorsunuz. Bir de onların kendi içinde de level atlamaları var. Yani bir yeteneği açtıktan sonra onun level'ını da arttırıp onu geliştirebiliyorsunuz. Kullanma e, şeyinize göre diyeyim. E, oyun yönteminize, e, oynayış tarzınıza göre diyeyim. Ben bunu bir seviyorum. Yukarıdan ok yağdırıyorsunuz düşmana. Güzel oluyor. Bir de envanter oluyor tabii ki. Kıyafetimiz, e, eldivenimiz, işte giysimiz, e, ne bileyim silahımız vesaire, bunları seçiyoruz. Tek elle, çift elle kullanılan silahlar var. Yakın dövüş, uz- e, uzaktan saldırı. E, aynı zamanda bütün eşyaların işte efsanevi olsun, ender olsun, sihirli olsun ya da sıradan olsun birçok farklı e, seviyesi var ve hepsinde detaylar var. Ben şu anda elimdeki kılıcı bırakmıyorum çünkü legendary bir kılıç ve özel bir e, olayı var. Spinning Blade dedi, dönen bir kılıç, e, bıçak çıkarabiliyor, etrafımızda dönüyor. Bundan da vazgeçmiyorum diyorum ve artık şuradan bir geriye çıkıyorum. Kaleye şu an gidebiliyor muyum diye bakıyorum. Önce bir şuraya gidelim. Burası, bu kalede, bu bizim kalemiz değil. Ee, bu oyunun başladığı ana kale diyeyim. Burada bazı satıcılar var. İşte ekipman satan var, iksir satan var. İşte sağlığımızı falan toparlamak istediğimizde tabii ki iksir e, almamız gerekiyor. İksirci bu muydu? Aynen, iksirci burada. Birkaç tane daha satıcı var. Hatta buranın haritasını görebiliyor muyuz? Evet, şurada görebiliyorsunuz. Ekipman var. Ee, Gambler varmış yukarıda. Ki tutorial'lardan biri o. Bir de bu arada görevler e, alabiliyorsunuz buradan. Şu an burada alınabilecek bir görev yok. Ee, belki de bir görevi yapma. Ha, şurada aslında bir tane quest'im var. Görüyorsunuz. Trial of Fire'a git diyor. Bunların ödülleri de var tabi. Ee, bazen de buradan gelip işte ne bileyim ormanda bilmem ne tohumu var falan, işte taşırken kaybettiler, onu getirir misin diyorlar. Getiriyoruz. Sonra gidip onu kendi kalemize e, dikiyoruz. Ve görevleri aldıkça da aslında ilerleyip duruyoruz. Ben şöyle Trial of Fire'a git demişti. Şuradan bir gideyim, biraz çok fazla anlattım. Oynanışı göstereyim. Aslında Torchlight bir iki çok uzun süre oynamadım. Ee, Diablo'nun izinden giden bir oyun tabii ki ve gördüğünüz gibi düşmanlarla karşılaşmaya başladık direkt. Şimdi onlar da öyle bir yerde duruyor ki yanlışlıkla da şey yapmak istemiyorum. Ee, portalda gerçi portala basınca otomatik e, ışınlanmıyoruz ama yalnız nasıl bir yere ışınlandıysam direkt düşman geldi. Şu anda gelen düşmanları temizliyoruz. Bol bol altın topluyoruz. Kaynak topluyoruz. Gel bakayım. Oh. Ya oyunun bu aslında bu tarz oyunlarını mı diyeyim? Sonuçta aksiyon R P G oyunu ama kesip biçme ya. Sürekli mouse'a tıklıyorsunuz. Kesip biçiyorsunuz. Daha iyi ekipmanlar topluyorsunuz. Böyle farklı bir tatmini var. Ee, bu tarz oyunlarda olduğu gibi. Vay. Sağlam bir abi geldi. Buna şundan bir tane yollayalım. Bir de ok yağdıralım. Hop. Oraya bir tane şey açtı direkt. Bu e, uzaktan attığım oku bu arada bunun bir şeyi var. E, nasıl diyeyim? Sınır var. Sağda sen vuruyorsun ama. Şu kılıcı da alalım. O iyi bir şeye benziyor. Bak yine portal. Allah, buradan da bir şey çıktı arada. Şunu yollayalım. Bir de ok yağdıralım. Yine bizi şeyin içine çekti. Şu an tabii oyunun e, nispeten başlarında olduğum için üç tanecik şeyim var. E, sağ altta bir daire var. Çevresinde okları görüyorsunuz, ok başlarını. Onlar işte e, fırlattığım oklar. Bu düşman çok da kayda değer bir düşman değil. O yüzden çok da şey yapmıyorum. Aslında genelde oyunun eleştirilerinden biri şu. Ben tabii casual oynuyorum. Hani öyle bir arada keyif almak için ama çok kolay olduğu söyleniyor. Hatta e, oyunu oynayıp yazanlardan biri, yabancılardan biri şey demiş. E, oyunu hard'da oynadım ve Act birin sonuna kadar hiç ölmedim. Ölmenizin, ölmenizin tek sebebi şu olabilir. Kapı çalabilir. Oyunu single oynadığınızda pause yok. Yani o yüzden ölebilirsiniz demiş ki tam olarak ben de bu yüzden öldüm. Ee, kapı çaldı bir kere ve e, mecbur kapıyı açmaya gittiğimde de oyun... Halbuki bunu bir ormana da çekmiştim şöyle bir sakin bir yer ama düşmanlar gelip beni buldu. Bir döndüm ölmüşüm.
Böyle bir şanssızlık yaşayabiliyorsunuz. Ama onun dışında böyle eğri... Patlayıcı mı? Evet. Tıklayınca fark ettim. Şöyle harita gittikçe açıyorsunuz tabii bölgeler. Bölgelerde gezdikçe işte kutuları kırıyorsunuz. Her yerden bir şey topluyorsunuz. Ee, buraya gitmeyeceğim herhalde. Benim gitmem gereken yer bir şey fire'dı. Şu tutorial görevini de hala yapmamışım Gambler. Kaledeki karakterlerden görev alıyorsunuz bu arada. Onlar size bazı görevler veriyor. İşte dediğim gibi yok şu tohumu bul. Ee, yok işte bize e, bu goblinler saldırdı. Bunların çıkış noktası şurası. Bir git oraya bak. Bizim hayvanımız da bu arada çok işe yarıyor. Sağ olsun herkese saldırıyor. Şuradan çıkıyorsunuz siz madem, ben sizi de keseyim. Ben galiba normal, yani zorluk seviyesi seçiliyorduysa ki seçiliyordur. Normal bir şey seçtim. O yüzden de çok zorlanmıyorum. Şu altınların hepsini alalım. Ee, yani çok fazla kaynakların vesairenin kullanacağı, kullanacağı yer var aslında. Böyle muhtemelen bazı detayları unutacağım size gösterirken, anlatırken. Böyle bir haritanın sınırlarını da gezelim. Burada farklı bir yerde buldum. Bir duralım. Niye duralım? Çünkü nereye gideceğim bir hatırlayayım tekrar. Ee, görev takip etme var mı diye bakıyorum da öyle bir şey sanırım yok. Trial of Fire'a gidelim. Şimdi normalde eğer bulunduğunuz bölgedeyse görev, yani şu an mesela burada olsa e, minimap'te şey gösterir. E, sağ üstte minimap var görüyorsunuz. Orada böyle bir sarı ya da yeşil, bilmiyorum. Karıştırıyorum renkleri. Renk görüyorum. Ee, şey görüyorsunuz. Soru işareti o size aslında o yöne doğru git diye yön veriyor ama bu bölgede değil demek ki. Belki de bulmadığım, henüz açmadığım bir yerde. O yüzden şu an haritayı geziyorum. Şu an kesip biçiyorum tabii herkese. Buralarda bakalım. Heh, şöyle şeyler var. Bunları kırıp kırıp altınları topluyoruz. Altınları top, e, kullanacağımız yer, bu arada kaç altınım var? beş bin dokuz yüz seksen iki altınım var. Yetenek puanım yok. Demin harcadım zaten. Kontratta bir ilerlemişiz. Onun ödülü geldi. Demin beş olduk. Gördüğünüz gibi ödülü açtığımızda da bize ne verdi bilmiyorum. Envanterde şöyle bir şey var. Zaten üstüne geldiğinizde tabii ki e, karşılaştırıp kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? Karar veriyorsunuz, kullanmıyorsunuz. Hop pete yolluyorsunuz bunu. E, bu kılıç da fena değilmiş aslında. Şunu sevmem ben böyle şeyleri. Magic Sword, Magic Sword, onları da sevmem. Büyü falan sevmiyorum ben ya. Gerçi ben de hep silah toplamışım ya. Bunu da yolla. Bu arada tabanca, tüfek falan da var oyunda. E, hatta şurada görüyorsunuz bir ender bir... E, hatta bunu şimdi kullanayım. Bunu kenara koyalım. E, bunu da pete atalım. Bak bu da iyiymiş. Şu da bir dursun.
Ee, şunu da atalım. Şimdi hayvanın envanteri gördüğünüz gibi beş çarpı dört yirmilik bir slotu var. Diyelim bu şey doldu. Ee, hayvan doldu. Artık bir şey toplayamıyor. Sizin de üstünüz doldu. Ne yapacaksınız? Şu sol üstte hayvanı kasabaya gönder diyorsunuz. Onu kasabaya gönderiyorsunuz. Sizi bırakıyor bir süre. Bu arada ben silah değiştirmeyi unuttum. Ee, tabanca ile oynadığımı unuttum. Direkt yakından da aldım hepsini. Gördüğünüz gibi silahı kullanarak seri bir şekilde ateş ediyorum. Ee, normalde sol tıkla gittiğiniz yere aynı zamanda ateş de edebiliyorsunuz. Mesela şu an ateş edecek bir şey olmadığı için gidiyorum ya. Shift'e basılı tuttuğunuzda karakteri sabitleyebiliyorsunuz. Ben sevmedim ya tabancayı. Ee, e, şuna geri döneyim ben. Şunu da bırakalım. Hatta bir turda şununla devam edeyim. Biraz daha büyük bir kılıçla ilerleyelim. Daha fazla hasar veren. Biraz tabii e, Great Sword olduğu için daha yavaş vuruyor ama daha sağlam vuruyor. Şöyle sa- bayağı sağlam vuruyor. İki, iki savurduğumu dağıtıyorum. Ben görevi falan değil, oynanışı gösteriyorum size. Görevi boş verin. Şu hepinizin de topluca vurayım. Yalnız bu kılıç acayip vuruyormuş ya. Tamam, diğerinin de e, işte yakması etmesi vardı da. Shift'i bol bol kullanıyorum ben o yüzden. Durup dururken düşmanın dibine gitmeyeyim diye. Bu da vurdu. İksir bu arada bayağı varmış bende. Ee, bir tane içelim hatta. Biraz şey olmuşuz. Dur şöyle gelsenize siz. Orası patlarsa birini alır mıyım dedim. Aldım. Burada bir kalabalık var. Şu kılıcımla hatta şöyle. Şu hayatta kalmış. Yalnız sağlam vurmuş o bana ya. Bir iksir daha kullanayım. Fark etmedim. Ondan bayağı hasar almışım. Oyun görüntü olarak, görsel olarak çok güzel gözüküyor. Ama şöyle bir şey var. Ee, biraz oynadıktan sonra ah, yine farklı bir kaynak da bu oyundaki. Aslında çok da hikaye falan yok yani. Öyle bir hikaye falan takip etmiyorsunuz. Sürekli daha iyi item bulmak için iniyorsunuz bir yerlere. Yani tabii görev alıyorsunuz da. Sonuçta o amacınız şey oluyor.
Your pet has returned.
Hayvan geri döndü bu arada bizim köpeğimiz. Şurayı yağdıralım. Ok yağdı yağdı da tabii okun patlayacak orada. Ve beater. Güzel, bunu da indirdik. O da patlayacak. Çekilelim. Yani öyle görev alıp bir yere, yani aslında aldığınız görev sizin bir yere gitmenizi sağlıyor. Sonrasında yaptığınız şey sadece kesip biçmek ve daha iyi item toplamak. Öyle diyeyim ve burayı da temizlediğimize göre her kutuyu da kırıyorum. Her ağacı da kırıyorum. Bunlardan da bu kaynakların hepsi bir yerde bir şeyleri geliştirmeye yarıyor. Ee, bir şeyler yapmaya yarıyor. O yüzden hiç pas geçmiyorum hiçbir şeyi.
Daha hayvan şey hayvan demişim. İskelet çıkamadan indirdim. Bunları da alalım. Şöyle bakayım, aslında haritanın bayağı bir yerini açtım. Şu bizim portaldı. Bu e, daha önce gittiğim bölgeydi. Story diyor. Ya tabii ki bir hikaye var da. Kısa sürede hikayeden kopabiliyorsunuz. Yani amacınız tamamen şey oluyor. Abi en iyi silahı, en iyi şeyleri bulmalıyım. Hayvan gibi saldırmalıyım diye düşünüyorsunuz. Şöyle bir ok yağdıralım yine, burası kalabalıklaştı. Çok da kalabalık değil de. Pet'in bir avantajı tabii o saldırıyor ama bazen de dikkatini çekiyor düşmanların, iyi oluyor. Hiç yokken yani durup dururken düşman sizin üstünüze gelmiyor. Şu yukarıda bir şey var, oraya gitmek istiyorum da yolu herhalde çevreden dolaşacağız. Aa, Trial of Fire bakın ee, buldum. Ne büyük ee, başarı değil mi? Gideceğim yeri buldum. Bu arada alt zindanlar var. Yeni yeni şeyler. Alt zindanlarda ee, fark... Daha doğrusu mini bosslar oluyor. Mini boss da demeyeyim ya, boss oluyor. Niye mini deyip küçül şey küçümsüyorum ki? Şunu gönderelim. Siz biraz güçlü bir ekipmişsiniz. Orada patlamalar beni bayağı yoruyor yalnız. Şöyle sıkıştık kenara. Bir de bug'lar var deniyor oyunda ama ben denk gelemedim henüz. Burada güzel bir temizlik oldu. Orada zehirlendim. Kim zehirledi bilmiyorum. Bunu doğrayalım. Bayağı bir zehir ve maruz kaldım şuralardan. Ganimeti alalım. Gel bakalım sen de yine zehirlendik. Aradan geçelim. Bunlar ben biraz e, bo boss'umsu sandım ama yok, bunlar normal düşmanmış. Yağdıralım. O şeyi sonsuza kadar atamıyorsunuz tabii oku. Yavaş yavaş doluyor. Zaten şu anda da görüyorsunuzdur. Niye bitirdim? Beklemem lazım. Ee, Pete bıraktım orayı temizleme işinde. Bunları da ateş ediyorsun ama bir şey olmuyor. Eyvah. Bazen sandıklar böyle şeye dönüşüyor. Tuzak gibi sandıklar. Ee, düşmana dönüşüyor. Enteresan enteresan işte. Fantastik dünya değil mi? Ne olacağı belli olmaz. Şimdi ben o kapıyı buldum da. Kapıya inersem iş bayağı uzayabilir. Ama yine de orada bir e, sandık bir şey görmüştüm. Onu almak istiyorum ya. Şunun etrafından mı dolaşsak? Oyunun Steam notu da düşük. Ee, belki beklentileri, sonuçta Torchlight serisini çok oynamadığım için insanlarla benim beklentim aynı değil. Ama ben böyle oynarken keyif alıyorum. Tam hikaye falan pek yok gibi. Ya da böyle hikaye falan odaklanmıyorsunuz ama işte vurup kırıyorsunuz. Clicker gibi oynuyorum yani. Şimdi alalım. Şu içeri geçelim.
Şimdi o e, burası biraz labirent gibi, yanmayalım. Bazen shift'i bu tip anlarda kullanmak gerekiyor işte. Allah. Karakteriniz gitmesin diye tıklarken sabitlemeniz gerekiyor. Hele böyle labirent gibi yerlerde. Bunlar yanmıyor mu ya? Bir tek ben mi yanıyorum? Oradan da ateş gelecek. Bekleyelim. Bizimki beklemedi. Şöyle ok yağdıralım. Ortalık karıştı. Oku da alalım. Seni de bir güzel içelim. Bazen şöyle bonus şeyler oluyor. Aldığınızda işte bunun bazısı mesela şu an bu etrafa zarar veriyor. Süper, temizliyorsunuz. Bakın vurmuyorum bile. Yalnız benim demin gördüğüm şey o muydu ya? Oydu galiba. Bunun kimisi hızlı koşmanıza yarıyor. Ee, boşuna kılıç sallıyorum. Sanmayın. Ben zaten gidiyordum. Shift'le durdurduğum için. Shift'le durdurduğunuzda tıklamanız sadece saldırıyor tabii. Güzel. Aslında bir yandan ben bu şeyi temizliyor gibiyim. Hani e, görevin olduğu yere gitmek yerine aslında oraya bir girelim de. Neredeydi orası? Farklı bir düşman görürüz belki. Ama burası durmuyor ya. Dur şurada da bir... İşte böyle. Oyunun beni en çok bağlayan kısmı bu. Yani bitireceğim her yeri gezeceğim falan derken e, bir yere gidemiyorum. Aslında kaleyi göstereceğim ya. Çok da oyalanmayayım. Şimdi patlatalım da örümcek kendi kendine ölsün. Heh. Güzel. Bunlar sandığımdan biraz daha güçlüymüş. O yüzden canım yandı burada. Kaleye ışınlanabiliyorum. Şu an niye kaleye ışınlanamıyorum acaba? Normalde kaleye ışınlanabilmem lazım. Şöyle bir portal açıyorsunuz. Hah, kaleye buradan gidebiliyorum. Biraz aslında görevi satmış oldum. Kaleyi göstereyim çünkü size. Şimdi burası benim kalem. Ee, buraya bazı şeyler inşa edebiliyorsunuz. Ee, ve işte ne bileyim, kimisinde mesela burada bir eşyayı e, kurban ediyorsunuz diyeyim bu Luck Tree, şans ağacına. Ee, ve hani bu tarz işte kalıcı bir bonusunuz oluyor. Mesela hiç kullanmayacağım bir silah atıyorum. Ee, diyelim şu. Bunu gönderdim ve şu yukarıda bir bar doluyor. Ee, bunu da gönderelim. O bar dol ki bayağı da yavaş doluyormuş ya. Şöyle legendary bir şey yok mu? Ee, ben zaten o kullanmam. Bunları bu kılıcı atmayacağım tabii ki. Bunu atabilirim. Bar çok yavaş doluyormuş ya. Onu şu an fark ettim. Hatta şöyle envanterden bir bakayım. Kullanabileceğim bir şey bunu ee, kullanamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Ee, ben bunu hayvana yollayayım. Ee, bunu da hayvana yollayayım. Ya ben bunu kullanmam ya. Bunu da yollayayım. Bunu e, ha çift eli. Bunu da yollayalım. Sword. Ben kendi kılıcıma geri döneyim. Şunu, şunu. Ee, Tekrar buraya dönelim. Hayvandan yapayım çünkü en azından neleri ellediğimi görmüş oluruz. Şunu da o, o bayağı tabii şey olduğu için, değeri art fazla olduğu için. Mesela bu da Legendary Pistol. O ka- evet bu o kadar uzun sürdü ki onun şeyi e, Legendary olduğu için katkısı şey e, harcaması da bakın yavaş doluyor ve sonrasında çok sağlam bir katkı verip sağlam bir dolum yapıyor. Ve aslında burada Gear Lock'ım ikiye çıktı gördüğünüz gibi. Mesela böyle bir şey var. Onun dışında işte böyle süs malzemeleri alabiliyorsunuz. Şuraya bir tane hmm, şey koydum. Bunun adı neydi ya? Flama koydum. Ee, burası benim hayvan kulübem diyeyim. Burada işte topladığınız hayvanları görüyorsunuz. Bu arada hayvanların tabii farkı var. Sadece görsel olarak değil. Ee, mesela bu otuz saniyede bir e, bir gaz bulutu bırakıyormuş. Ne güzel düşmanlara hasar veriyor. Ee, onun dışında geri nasıl gideceğim ya? Escape'le mi gideceğim? Peki. Benim hayvanım buydu. Alfonso. Başta bu köpeği seçmiştim. Sevimli bir köpek ama pek de şeyi yok. Gerçi e, yanımdakilere yüzde yirmi beş e, hasar veriyormuş. on saniye hasar bonusu veriyormuş ama Common, Magic ve Legendary ki Legendary'yi bulduktan sonra bunu aktif ettim. Bunları sallayabiliyor. Aa, kedi de varmış. Oyunun başında lama da var. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle enteresan hayvanlar da isim de değiştirebiliyor. Zaten kendi isminizi de değiştirebiliyorsunuz. Sonuç olarak burada e, F'ye bastığınızda etrafı düzenleyebiliyorsunuz. Biraz çeşitlendirebiliyorsunuz. Dekorasyon malzemeleri var. İşte etrafı böyle yollar, tahtalar vesaire. Yani burada aslında zeminler var. İşte mobilyalar var. İşte doğa malzemeleri, ne bileyim, kütük mütük, e, sarmaşık, mantar vesaire koyabiliyorsunuz. İşte yine süsler. Bunların hepsi tabii de dekorasyon. E, kemerler ve tabii ki bir tane çadırımız var. Fonksiyonel şeyler var. E, bunların da tabii ki hepsinin bir faydası var. İşte bu e, odun. E, eritici, yani burada keres vesaire odunları kesiyoruz. Burada e, eritiyoruz. Burada taşlılık var. üç tane şey. Bunları ne için kullanıyoruz dersiniz. Daha bunları kullanmadım bilmiyorum ama topladığım için odun, taş vesaire herhalde burada kullanacağız bunları. Training dummy var. Demek ki burada da e, kaç vurduğum silahlarımızı test ediyoruz diye düşünüyorum. Benim demin yaptığım şey aslında e, onu nereden yapmıştım bakayım. Ya da yaptığım için burada gözükmüyor. Workshop varmış. Aslında hepsinin de fonksiyonu sol üstte yazıyor. Muhtemelen burada e, Arcanum Arms Card. Belki de bunları yaptıktan sonra buraları hem eşya, belki eşya da geliştiriyor olabiliriz, üretiyor olabiliriz. Ve tabii ki storage bu hayvan için var. E, bir de enteresan, bunlar neymiş ya? Bazı figürler var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları zamanla... Ha, bu da kıyafet falan gösterip, yani burada hem depolayıp hem de gösterebiliyormuşuz. Belki de öyle bir set çekebiliyoruz. Kalemiz bu.
Böyle bir kale olayımız da var. Ve oyun da bu. Yani e, dediğim gibi özellikle böyle e, bu tarz oyunları seviyorsanız bence sizi eğlendirebilirsin. Yalnız fiyatı biraz yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi liraydı. E, o biraz sıkıntı olabilir. Bir de ben şimdi sadece ormanda gezdim ama böyle bosslar geldiği zaman tabii daha çetin savaşlar oluyor ama yine de oyun kolay diyebilirim. Zaten iksir falan kullanıyorsunuz. Kolay kolay ölmüyorsunuz. Bir de ben daha oyunun başı. Tabii ki siz geliştikçe girdiğiniz level, bölgelerin de level'ları artıyor. Ama bu şekilde çok fazla da bölüm olduğunu düşünürsek farklı farklı düşman, düşman çeşitliliği de zamanla artıyor. Bu arada şu neymiş ya? Ne olduğunu bilemedim. Bayağı bir bölüm var. Bayağı bir düşman çeşidi de vardır. Ben daha başlardayım ama oyun çıkmışken size göstereyim istedim. Ve daha da e, anlatacak bir şeyimin kalmadığını düşünüyorum. Belki oyun oynadıkça ben de bir şeyler keşfederim ama siz de bu tarz oyunları seviyorsanız yüz yirmi lira biraz pahalı. Belki indirime girdiğinde falan alırsınız diyerek linkini açıklama kısmına bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.